Ve dediler ki bu oyunu oynamak istiyorsan alan senin. İşte kader dediğimiz şey o yazdığımız senaryo. Yeni baştan yaşatmak, yaratmak istiyorsak bugünü tam ve mükemmel bitirmeliyiz. Artık biz yaşamı ve zamanı kontrol ediyoruz demektir. Yeni bir yaşamdır bizim için. Bir önceki gün bitmiştir, yaşadıklarımız bitmiştir. Rahat ve huzurlu bir teşekkür anına geçtiğimiz zaman geçmiş ve gelecek şimdi de, şu anda, burada zaten var. Can ustalar, tekrar merhaba. Evet, geçen sohbetimizde, geçen çalışmada yaptığımız, hafta yaptığımız sohbette sizlerle zamanı kontrol edebilir miyiz, yani yaşamı kontrol edebilir miyiz diye bir soruyla bırakmıştık ve bunu devam ettireceğimizi, bu çalışmayı yürüteceğimizi söylemiştik. Evet, çünkü kolay bir şey değil. Zamanı yönetebilmek, yaşamı yönetebilmek, onu kontrol edebilmek çok insan aklının alamayacağı, kabul edemeyeceği bir olgu olarak geliyor. Ama bir müddet sonra alışkanlık haline getiriyorsunuz ve zamanın nasıl aktığını anlıyorsunuz. Evet, zamanı yani yaşamı kontrol edebilmek nasıl bir şey? Bunun için önce yaşama ve varoluşa, kalktığımız güne teşekkür ve şükürle kalkmamız lazım. Çünkü yataktan kalktığımız, uyandığımız an, bu yeni güne başladığımız an bize tanınmış yeni bir süreç, yeni bir plan, yeni bir olgu açılmış demektir. Yüce sistem bizi uyandırıyorsa, yani yeniden doğuruyorsa, yeni bir şey yapmamız için hala bir ümidi var demektir. Bana diyeceksiniz ki peki nereden çıktı doğmak? Lan zaten biz yaşıyorduk. Hayır can ustalar. Her uyuduğunuzda ölüm dediğimiz olay gerçekleşir. Yani biz bu madde boyutundan, bu madde formundan farkındalıklı olarak ayrılırız. Aklımız, korteksimiz sistemi kapatır. Ve biz uyku dediğimiz, korteksin kontrol etmediği, madde boyutunda bir geri aklımızın kontrol etmediği başka bir platformda, başka bir yerde var olmaya başlarız. Artık bedenimiz bütün hareketlerini, bütün enerjilerini minimuma indirmiştir. Kalp ritmimiz en alttadır, dolaşım seviyesi en alttadır, vücuttaki organların çalışma seviyesi adeta uyku moduna yakındır. Tansiyonumuz en alt seviyededir. Ama en alt seviyede olmayan bir şey var. Bizim yaşam dediğimiz, ruh dediğimiz kısım, çünkü yaşamı ruh, can ve beden üçlüsü götürür.
Ruh dediğimiz kısım sistemden ayrılır. Burasını canlı bir performans olarak tutar, bedeni canlı olarak bırakan enerji bırakır ama kendisi bizim varlığımızdan ayrılır, şarj olmak üzere veya öğrenmek üzere başka bir platforma gider. Bu bütün sistemde kabul edilen bir şeydir. Karıştırmayalım. Can dediğimiz kısım hariç. Oradan bahsetmiyoruz. Bilgelik, farkındalık, okul dediğimiz, bilinçaltı dediğimiz, bilinçaltı yapımızı yöneten kısım buradan ayrılır ve özgürleşir. Bambaşka bir platforma, bambaşka bir yapıya gider. Ta ki gün doğup bizim uyanıklık dediğimiz, uyanma dediğimiz yeniden varoluş madde boyutundaki yeniden ayağa kalkış platformumuza gelene kadar. Madde platformunda yeniden uyanıp yeniden ayağa kalktığımız anda yeniden güneşe görüp güneşin bize sağladığı o sanal dünyaya döndüğümüzde madde boyutunda yeni bir yaşam, yeni bir gün, yeni bir hikaye başlamış demektir. O gün yeni bir yaşamdır bizim için. Bir önceki gün bitmiştir, yaşadıklarımız bitmiştir. İşte bu iki gün arasında bitmiş yaşamla yeni başlayan yaşam arasında bir bağı doğru kurabilmek için bir önceki günü, bir önceki gün bitirmiş olduğumuz, tamamlamış olduğumuz yaşamı kabullenip, teşekkür edip onun bilgeliğini almamız lazım. Ancak o bilgeliği alıp, o yaşanmışlığı kabul edip gölge yanlarımız, mutlu yanlarımız, ışık yanlarımız ayırmaksızın o yaşadığımız anlar zincirini alıp kabul edip oradaki defteri tamamen kapattığımız zaman, yani yastığa başımızı koyduğumuz zaman, günün hesaplaşmasını yaptığımızda rahat ve huzurlu bir teşekkür anına geçtiğimiz zaman ertesi gün için yeni bir başlangıcın, yeni bir olgunun kapılarını açarız. Eskiler hep aynı şeyi söylerler. Akşam gece yattığında yastığa başını huzurla, teşekkürle, sevgiyle, barışla koyabiliyor musun? Hesaplaşabiliyor musun? Bir günü o başımızı yastığa koyduğumuz zaman bitirebiliyor muyuz? İşte canuslar, hikaye burada başlıyor. Yaşamı kontrol etmek, zamanı kontrol etmek burada başlıyor. Zor mu? Hayır değil, çok kolay. Sadece o akşam yatak odasına gidip o günü tamamlamak. Gece saati kaç olursa olsun on iki, bir, tavsiyemiz tabii ki birlere kalmamak ama gece yastığınızı yatağa başınızı koyduğunuz zaman sistemin fiziki bedenin geçirdiği, fiziki bedenle korteksimizin ve aklımızın yaşadığı bütün duygularımızın yaşadığı bütün olguları hepsini küçük bir özetini yapıp teşekkür, şükür ve öyle onu benimseyerek, o yaşanmışlıkları temessül ederek, o bilgeliği öyle veya bölge o bilgeliği temessül ederek yeni bir yaşam için, yeni bir başlangıç için huzurla gözlerimizi kapatıp nefesimizi ve ritmimizi en aşağı indirebiliyor muyuz? İşte bunu yaptığımız an artık biz yaşamı ve zamanı kontrol ediyoruz demektir. Çünkü ertesi güne bir gün önceden hiçbir şey kalmadan başlıyoruz demektir. Bana hemen sizler şunu sorabilirsiniz. Ya ne saçmalıyorsun Kutan? Neden yeni başlangıç? Ne demek? Nasıl bırakayım ya? Bir gün evvelden yapmadım, o kadar iş var. Hemen sorayım o zaman. Neye güvenerek bıraktınız işlerinizi? Neye güvenerek bitirmediniz? Ertesi gün uyanacağınızı ve işleri tamamlayacağınıza dair bir akdiniz, bir protokolünüz var mı? Size garanti verdi mi? Kutan sen yarın sabah da kalk, bunu yarın sabah bırak, yarın sabah halledersin bu işi, merak etme yarın sabah seni sapsağlam kaldıracağım dedi mi? Bilmiyorum, aranızda böyle bir dille konuşan varsa bana haber versin ama ben böyle bir dille konuşulduğunu zannetmiyorum. Çünkü bırakın onu, ikinci bir nefesi alıp almayacağımızın bile garantisi yok. Böyle bir garantide, böyle bir güvende olmadığımız zaman aldığımız nefesi ve olduğumuz anı değerlendirmek, hele hele bu bir günse, bir güneş boyunda geçen bir günse bunu teşekkürle kabul edip defteri kapatmaktan başka bir işimiz kalmıyor. Ya ben bu öfkemi, bu ben sana yarın gösteririm, yarın sorarım ben sana bunun hesabını. Veya lan yarına bırakayım da bu çeki borcu yarın öderim. Ya yarın yaparım bu defteri, pastayı yarın yaparım, böreği yarın yaparım, yarın giderim Fransa'ya veya işte kebapçıya. Hayır. Yarın olduğunu bilmiyoruz ustalar. Eğer yarını var etmek istiyorsak, gerçekten yarını yeni baştan yaşatmak, yaratmak istiyorsak bugünü tam ve mükemmel bitirmeliyiz. Bugünün, bu yaşadığımız anın her şeyini kabullenip bu yaşadığımız anın bütün romanını tamamlayıp defteri öyle kapatmamız gerekiyor. İşte o zaman zamanı yönetmeye, o zaman yaşamı kontrol etmeye başlarız. O zaman zaman bizim için hiç bitmeyen, tükenmeyen bir yol haritasına döner. O zaman zaman içinde yolculuk etmeye başlarız. O zaman gelecek dediğimiz yeri ve geçmiş dediğimiz yeri görmeye başlarız. Neden mi? Nasıl mı? Çok basit. Başımızı yukarı kaldırdığımız zaman geleceği, başımızı aşağı eğip baktığımız zaman da geçmişi görürüz. Görürüz ki geçmiş ve gelecek şimdi de, şu anda, burada zaten var. İşte bunu anladığımız, bunu kabul ettiğimiz, bunu var etmeye başladığımız zaman zamanın müdürü, zamanın yöneticisi, yaşamın mimarı, yaşamın yöneticisi oluruz. Elimizde çok kolay can ustalar bunu yapmak. O kadar basit ki hiç ama hiçbir egonun ihtiyacımız olandan bahsetmiyorum. İhtiyacımız olan egonun dışında onları hiçbir şekilde yukarı çekip onları tahakküm eden, onları kendimize hizmet eden, onları tek elimize alacağımız bir yere taşımamak. Yani olanı kabul etmek. Çünkü bütün senaryoyu biz yazdık ustalar. Hiç kimse yazmadı bize senaryoyu. Hiç kimse bize bunu oynayacaksın, bunu yaşayacaksın diye bir görev vermedi. Ne yapmak istiyorsun diye sordular. Biz de ne yapmak istediğimizi anlattık. Ve dediler ki bu oyunu oynamak istiyorsan alan senin. İşte kader dediğimiz şey o yazdığımız senaryo. Eğer doğru bir senaryo yazıp da o senaryoyu doğru oynuyorsak o zaman bu dünya boyutu dediğimiz madde boyutuna cenneti yaşamaya, kendi cennetimizi yaratmaya başlarız. O yazdığımız senaryonun hilafında, o yazdığımız verdiğimiz taahhüdün dışında bir oyun oynamaya başlıyorsak, hayatı öyle yaşamak için uğraşıyorsak, egolarımızı, hırslarımızı, duygularımızı öyle kullanıyorsak cehennemi yaşarız. Bütün kitaplar da bunu söyler. Cennet de cehennemde bu dünyada, yani madde boyutunda. Başka bir yerde aramaya gerek yok. Hepsi burada. Peki o zaman şöyle soralım. Ölüm var mı? Cevabımız basit. Şimdilik basit. Hayır, ölüm yok. Ölüm sadece bir form değiştirme. Hemen şunu soracaklar. Kutan Usta sen ne yapıyorsun? Yine bir kocaman bomba koydun alanımıza. Bütün dogmalarımızı yıkıyorsun. Ne demek ölüm? E bu kadar mezarlık neyin nesi? O kadar <laughs> mezarlık. Acaba kaçımız o mezarlığın toprağını kaldırdık? Aşağıda ne var diye baktık. Onlar sadece elbise. Sadece form. Evet. Ölümsüze ulaşmak da elimizde. Nasıl mı? Gelin bir kahve molasından sonra sohbetimize yeni bir kahveyle, yeni bir çayla devam edelim. Görüşmek ümidiyle.